Arkadaşlar. Pardon. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Rabia. Bugün sizlerle beraber e, ilk videom olacak. Toca Life. E, pikniğe gidiyoruz. Hazırsanız başlayalım. Karakterlerin isimlerini hemen söylüyorum. Ece, anne, baba, Atakan, abla, Tuana, küçük kardeşler Mira, Lina. Hadi o zaman başlayalım. Üf, anneme bakayım ya. Usta ne yapıyor? Anne nereye? Baba nereye gidiyoruz? Çocuklar pikniğe gidiyoruz kızım. Aa, mangala. Yes. Mangala gidiyoruz. Gerçekten mi? Evet. Yuppi yuppi. Tamam hadi ben de giyineyim bari ya. İğrenç çıkamam dışarı. Şöyle tacımı da takayım. Of çok güzel oldum ya. Ama bir şey diyeceğim. Bence bunu giymeyeyim. Ay, çanta almayayım. Alayım, alayım, alayım. Cüzdanımı da aldım. Tamam. Hadi bakalım. Hadi de. Gidelim. Tamam. Top, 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 topu alırız. Tamam. Kapıda zaten top. Gidelim. Kedileri. Kedileri de bunun içine koy kızım. Tamam. Kedileri de mi çıkaracağız? Evet dursunlar. Şurada dursunlar. Mamayı bakayım ses. Hı, aferin. İnşallah beğenmişsinizdir. Gelin bakalım. Gel Marina. Gel Ponçik. Dur. Seni diğer çantaya alayım. İkiniz sıkıştınız çünkü. Baba. İkinci çantayı getireyim mi kızım? Getir baba. Çünkü ikisi sığmıyor çok iyi. Tamam. Çantamı koydum. Böyle olsun. Ay boş ver koy ya şimdi. Hadi gidelim. Tamam kızım sakin ol. Hadi. Şöyle. Ver ben taşıyayım onları. Ece. Tamam hadi kalk. Hadi çocuklar. Tamam geliyoruz. Baba bisikletlerimizi de alalım mı? Bisiklet. Ama şeylerinizi de alacaksınız. Fazla olmaz mı? Olmaz olmaz. Ay ben çantamı da mı alsaydım? Üst katta şimdi de ya. Neyse boş ver hanım ya. Şunu alayım. Anahtar nerede? Buradaki diye. Bilmem. Neyse. Hadi gelin çıkalım. Anahtarı şu saksının içine koyayım. Saksı değil şuraya koyayım. Hadi gelin çıkın. Çocuklar çıkın. Bisiklet ve topları da alalım. Bisiklet ve topları da mı alacaksınız? Baba kedileri götürmeyelim. E, çocuklar hava alsın hayvancağızlar da. Tamam. Sen şunları tutalım. Top alacak mısınız? Hı hı. Tut. Şu bisikletleri de alalım. Kızım bunlar alınmaz ki.
Hadi bir şey olmaz, almayalım. Tamam almayalım. Top alalım. Heh, tamam hadi. Heh, yok yok ben tutarım artık. Tamam hadi gidelim. Arkadaşlar haberiniz olsun. Ben bu Atakan'ın elindekilerini değiştirdim yani piknik eşyalarını. Tamam siz yer tutun o zaman, ben etleri alayım. Tamam o zaman hadi çocuklar. Hani biz burada top oynayacağız. Çocuklar gözümüzün önünde oynayın. Tamam. Şuraya yerleşek hemen ya yani. Sıkıntı değil yani. Şöyle açalım mı kediler anne? Açtım. Neyse anne. Kapatayım hadi boşver. Arkadaşlar arkadan ses geldiği için çok özür dilerim. Ben de şunları kızım. Al şu karpuzu. Kes. Yuh kızım. Ayı kızım benim. Allah'ım ya. Al şunu hadi mangala başlayalım. Hah, etlerini aldım. Atakan şu ateşi yak ya. Hop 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 hop. <laughs> Uh, ne güzel pişti ya. Kanka hadi ya gel. Tamam hadi oynayak. Şöyle. Hop. Ya kanka ne yapıyorsun ya? Ay. Allah kahretsin ya. Kulaklığım ıslanacak şimdi. Sen görürsün şimdi. <laughs> Şimdi sen görürsün. Hop. <laughs> Ya. Al şunu ya. Hop. Al. Hop. Etlerini getirdim. Atakan ateşi yoksa. Tamam yakacağım. Yaktım. Tamam. Kızım sen o şeyi buraya koy. Şuraya koy. Tamam. Al şu tabak çanağı da diz. Anne ya şey ben niye yapıyorum ki? Kızım. Çenen çalışan ağzını çalışsın. Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Pardon arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Pıs, topu patlatır. Pıs. Alın. Sinirlendirdiler beni ya. Eee, topumuzu benlendi. Eee, topumuzu benlendi. Ne oldu? Topumuzu patlattım. Kızım sen git onlara top al. Tamam gelin hadi gel. Ağlama gel. Gel. Ya niye patlatıyorsun çocuğun topunu? Sus be.
İneyim. Merhaba, biz bir top alabilir miyiz? Tabii. Mavi alalım. Başka yok çünkü. yüz lira. Şöyle alalım. Tamam, sağ ol. Şimdi kolay gelsin. Aldık, hadi oynayın. Ama bu ne güzeldi. Bir şey olmaz. Tamam o zaman. Hop. Sağdan soldan yine yandan yine yandan. Heh. Şöyle. Etleri pişirelim. Anne ben et yemeyeceğim. Benim midem bulanıyor. Ben de et yemem. Ben de. E, e çocuklar. Tek yemeyeceğiz. Anne siz yerseniz biz şey falan yeriz. Soğan falan. Tamam. Ama siz bilirsiniz yani. Oh. Şöyle tabakları dizeyim. Şuradan tabağı alamıyorum ya. Sinir oldum valla. Kız niye o kadar tabak getirdik biz? E ben nereden bileyim? Ha, doğru ya. Biz neden getirdik anne? Ne oldu? Unuttuk ya. Biz bunların et alerjisi var. Et alerjisi değil kızım o. Ne alerjisi anne? Onlar çok yemek yememesi. Ay, o alerji değil şey. Bu et alerjisi var. Başka etleri değil. O yüzden yiyemez zaten. Doğru. Siz yemeyeceksiniz o zaman. Neden? Neden? Size bu et alerjiniz var. Tamam. Anne aşkı niye yemiyoruz? Niye? Siz mantar soğan seviyor musunuz? Ee, ee. O yüzden yemeyeceksiniz. İlk üç tabak getirmişiz. Hadi. Soturumu ben koyayım. Bakın, al bakalım. Bir saniye kalk Atakan. Oh, mis gibi, mis gibi, mis gibi. Mis gibi, mis gibi, mis gibi. Mis gibi, mis gibi. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Ha. Şöyle yiyelim. Ben de yiyeyim. Ellerine sağlık anne. Eline sağlık baba. Benim. Tamam hadi yiyelim. Tabaklar da paslanmış zaten. Anam benim etim düşmüş. Paslanmış zaten. Bunları atak. Aynen atak bunları ya. Atalım. Şu yandakileri. Gelin şunları bölüştüreyim size. Al.
Tamam, böyle işte. Hanımefendi buyurun buyurun, alın sizin olsun. Teşekkür ederiz ya. Hı. E bunlar küflenmiş. Allah'ım neler var hocam. Patlak topu. Şimdi siz göreceksiniz. Hop. Lan. Ay. Ya. Patlattım top değil mi? <laughs> Neyse. Hadi çocuklar gidelim. Neyimizi yedik. Ya baba hayır. beş dakikada. Tamam o zaman. Hadi biz de sohbet edelim o zaman. Video şu an arkadaşlar e, oynuyorlar, eğleniyorlar. Sonra yakalambaç falan oynuyorlar arkadaşlar. Yani zaman gidip geçiyor. Ve akşam oluyor. Tıp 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 tıp. Kovala kovala tıp tıp tıp. Çocuklara da artık akşam oldu, gidelim. Kediler bir üşür zaten. Uf, tamam. Üf. Gidelim. Hadi bakalım. Topu alayım. Ve biter. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.